Galatasaray'dan kimi alırsınız?
Yunus Akgün'ü alırım abi.
Vallahi.
Hayranıyım ya. Bak çok çok beğendiğim bir oyuncu. Çok beğendiğim bir oyuncu.
Ya bu hafta bir tane pas attı Osimhen'e. Maç izlediniz mi? Sol ayağının dışıyla uzun, kavisli.
Aynen.
Yani sıradan adamlar atamaz bunu.
Şimdi
Müthiş oyuncu. Müthiş oyuncu.
Yunus Akgün Türk futbolu için önemli birisi. Nasıl Arda Güler önemli birisi, değil mi? Ferdi, değil mi? Önemli. Bak hakikaten önemli bir oyuncu. Ben bugün o Galatasaray altyapısından yetişti falan filan Galatasaray bir çocuk. Ya bize gelse ben bakmam alırım ya. Bak önemli bir oyuncu. Çok beğendiğim bir oyuncu. Ama biraz psikolojik desteğe ihtiyacı olduğunu inanıyorum. Çünkü çok parladı yıldızı. Çok konuşulmaya başlayınca negatif etki yaptı. İnsanlar bazen böyle ben neymişim, hepimizde vardır bu ya, ben hakikaten bu kadar yakışıklıyım falan der insan oldu.
Tabii.
Orada işte biraz kulüp yönetimine ne düşüyor? Psikolojik destek verme lazım. Çünkü çok daha büyük bir oyuncu olabilir. Galatasaray onu Osimhen'den pahalıya satabilir bir sene sonra.